B D D Astroloji'den sevgiler efendim. yirmi altı Ekim bir Kasım haftasında sizlerle birlikteyim. Ee, geçen hafta çok güzel şeyler söyledim. Bu hafta da aynısını söyle devam et der gibisiniz. Haklısınız. Evet, Venüs'ten yine bahsedeceğim. Güzel etkiler var, merak etmeyin ama bu hafta biraz daha gerilimi yüksek. Biraz daha heyecanlı, biraz daha tutkulu, biraz daha saplantılı bir zaman açıkçası. O yüzden lütfen özellikle takıntılı ve saplantılı olmaktan uzak durun. Size en başta söyleyeceğim bu haftanın mottosu: takıntıdan uzak duracaksınız. Durmazsanız gerçekten bütün zararı kendiniz çekersiniz, haberiniz olsun. Ee, Pazartesi Güneş'in Merkür'le kavuşumu var. Bu kavuşum bizleri demin de söylediğim gibi şüpheci, şüpheci kılacak. Ee, bir takım olayları, eski özellikle olayları karşımıza çıkarıverecek. Unutma, affetme ile ilgili meseleleri gündemimize getiriverecek. Ee, akrebin ikliminden bahsediyoruz. Kin, nefret, kaygı, altını arayıp deşeleme, üstünü altını sorma, sorgulama zamanları. Daha önce bitiremediğiniz, tamamlamadığınız bazı meseleler e, önünüze gelecek. Bu da sizi tepkisel, sert, inatçı hale dönüştürebilir. İnsanlarla uzlaşmaya dönsün yüzünüz. Ne olursa olsun geçmişte, geçmiş adı üstünde geçmiş, yaşanmış ve bitmiş. Artık önünüze yepyeni bir sayfa açın. Dolunay neydi? Tamamlama ve bitiş. Ki bu hafta dolunayımız var. Bitirin artık. Ee, hayatınızı hep böyle bir çekilmez hale kılan kim varsa ne varsa atın gitsin. Koymayın artık hayatınızın merkezine o tarz şeyleri, o kadar o tarz insanları lütfen koymayın. Salıverin gitsinler. Venüs burç değiştiriyor. yirmi sekiz Ekim yirmi bir Kasım aralığında Venüs Terazi burcuna geçecek. Terazi burcunda en sevdiği, en rahat ettiği burçtur. Çünkü kendi yönettiği burçtur. Boğa gibi. Teraziler ve boğalar için güzel, yeni, önemli değişimler söz konusu olacak. Ee, Boğa ile birlikte üçgen oluşturacağı için diğer toprak gruplarını da sayalım. Başaklar ve oğlaklar için de güzel bir dönem açılıyor. Terazi dediysek e, tabii ki diğer hava gruplarını da bu durum az da olsa etkileyecek, bilginiz olsun. Yani onlar da ikizler, terazi ve kova burçları. Bu hafta ve bu yirmi bir Kasım'a kadarlık süreç bu altı burcu çok daha yakından ilgilendirecek, bilginiz olsun. Ee, Güneş'in Uranüs'le karşıt açısı var efendim cumartesi günü. Yani dolunaydan bahsediyorum sizlere. Bu dolunaya Uranüs etki ediyor, birlikte eşlik ediyor. Bu eşlik genelde bize deprem riskini ortaya koyuyor. Evet, depremlerden şu hafta özellikle çok bahsediyor olabiliriz. Ee, yüksek oktavda mı olacak, ortalık yıkılacak mı falan diye düşünmeyin. Hayır, öyle değil. Ama yine de e, Bizi heyecanlandıracak bir takım deprem haberlerini alabiliriz. Bu deprem aynı zamanda yeryüzü hareketlerinin dışında kendi hayatımızla da ilgili bir takım yıkımlar, bir takım şeyleri sonlandırmalar da olabilir. E, olaya bir de buradan bakın. Uranüs özgürlük ve kendini ifade etmek için ortaya çıkan bir gezegendir. Özgürlük akımlarının olduğu bir zaman bulunmuş zaten Fransız İhtilal dönemi. E, bu dönem e, Uranüs böyle bir etkisi varsa özellikle <laughs> ilişkilerde tıkanmış e, hassasiyetini e, en üst seviyeye ulaştırmış durumlar varsa ilişkilerde burada bir kırılma olacaktır. Haberiniz olsun. Sen ben çatışmaları yaşayabiliriz. Böyle bir gerilim var. Bu dolunay sert bir gerilim e, yüklü. Bu dolunay önemli bir dolunay. O yüzden biraz daha e, ilişkilerinizin kopmasını, bitmesini istemiyorsanız yönünüzü uzlaşmaya, karşı tarafı anlamaya, ne dediğini algılamaya dönme, döndürmelisiniz, çevirmelisiniz. Egoist, bencil tavırlardan uzak durmalısınız. Güç savaşlarından uzak durmalısınız. Eğer uzak durmazsanız sonunu e, hiç tahmin edemeyeceğiniz. Neden tahmin edemeyiz? Çünkü Uranüs varsa sonuçlarını tahmin edemeyiz. Çok bildiğimiz bir e, alan değildir. Bir anda elimizden bütün her şey alınıp çeker, çekilip çıkabilir. O yüzden lütfen dikkatli olun. Dilinize sahip olun lütfen. Ay kavuşumu gerçekleşiyor. Özellikle kadın figürleriyle ilgili bir takım ani kopmalar ve dağılmalar gerçekleşebilir. Bu hafta kadınlardan da çok bahsediyor olacağız. Onların değişik durumlarından, farklı kadınlara yapılmış farklı e, yine ne yazık ki suistimallerden bahsediyor olacağız. İnşallah bu yaşanmaz ama böyle bir etkisi de var. Burçlara dönecek ve bakacak olursak sevgili koçlar, e, ortaklık ve elde edilen kazançlarla ilgili borçlar konusunda sıkıntılar söz konusu. Borç alıp vermeyiniz. Trafiğe, evdeki e, kazalara lütfen dikkat ediniz. Kumarda kaybeden aşkta kazanır koçlar, size aşk geliyor, bilginiz olsun. Sevgili boğalar, ilişkilerde zorlu bir hafta sizi bekliyor. Güven sorunları yaşayabilirsiniz. İmaj değişikliği yapabilirsiniz. Tadilat meseleleri ortaya çıkabilir. Sizi zorlayacaktır bu durum. Ama sonuçları güzel olacaktır, merak etmeyin. Sevgili ikizler, sağlık, angarya işler, çalışma arkadaşları ile ilgili bazı zorlanmalar söz konusu. Zihnen ve beynen, bedenen yorgun hissedeceksiniz kendinizi. İnsanlardan biraz daha uzak durmalısınız. Siniriniz çok fazla yüksek olacaktır. O yüzden ani tepkilerden uzak durunuz.
Ee, sevgili yengeçler, sosyal yaşam, çocuklarınız, sevgilinizle ilgili bir takım sıkıntılar ve zorlanmalar yaşayabilir ama bunun sebebi siz olacaksınız. Çünkü fazlasıyla kontrolcü bir yapıya sahipsiniz. Takıntılı ve saplantılı olabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun, bu enerjiden uzak durun ki sorun yaşamayın. Yani bunu siz oluşturabilirsiniz. E, kilitsizsiniz bu hafta. Şans oyunları oynamayın derim ben. Sevgili aslanlar, aile, ebeveyn, yuva arasında bazı zorlanmalar söz konusu. Ev ile iş arasındaki dengeyi biraz zorlanabilirsiniz. Burada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Sabırsız olmayınız. Güç çekişmelerine özellikle patronunuza girmeyiniz. Zararlı siz olacaksınız. Lütfen dikkat. Sevgili Başaklar, iletişim, kardeşleriniz, ticaret konularında bir takım zorlanmalar söz konusu. Yurt dışı ile ilgili bağlantılarınız varsa özellikle dikkatli olmalısınız. Dilinize dikkat edin, sözlerinize dikkat edin. Davalarla ilgili problemler olabilir. Aniden rüzgar yönünü değiştirebilirsiniz bilginize. Finansal rahatlama söz konusu sizin için. Sevgili teraziler, gelir gider dengesinde zorlanabilirsiniz. E, borç alıp vermeyiniz sizde. Güzel ve karizmatik olduğunuz bir dönem. İmaj değişikliği yapabilirsiniz. Sağlığınız gayet yerinde. Sevgili akrepler, ilişkiler konusunda ciddi sınav zamanı sizi bekliyor. Ego ve güç savaşlarına dikkat ediniz siz de. Takıntıdan lütfen uzak durunuz. Dürtüsel davranabilirsiniz bu sebeple. Kontrolsüz öfke patlamalarına sebep olacaktır. Lütfen dikkatli olunuz. Sırlarınız ortaya dökülebilir. O yüzden gizli ilişkileriniz varsa burada biraz daha dikkatli olun. E, tasvip edilecek bir şey değil ama benden söylemesi. Yay burcu, takıntılı ve endişeli olabilirsiniz. Plan yapmak için uygun zaman sizin için. İnsanlardan, özellikle iletişimden biraz daha uzak kalıp kendinizi böyle biraz yalıtın derim ben. Sevgili oğlaklar, aşk, sosyal çevrede gelecekle ilgili bir takım kaygı ve sıkıntılarınız söz konusu. Kuşkucu ve güvensiz bir tavra bürünebilirsiniz. Partnerinizin e, sizi şaşırtan bazı davranışları olacaktır. Sizi haliyle dumura uğratacak. Orada dikkatli olun. <laughs> Sakin olun, sakin. Sevgili kovalar, sert ve katı tutumlardan uzak durunuz. E, güç çekişmeleri yaşayabilirsiniz. Kariyerde sabırlı ve tedbirli adımlar atmaya çalışın siz özellikle. Ailede ani durumlar oluşabilir. Ee, hırsızlık olaylarına lütfen dikkat edin. Sevgili balıklar, eğitim ve iletişim konularında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Uzak yolla ilgili bazı tedbirler almanız gerekebilir. Bavulunuz karışabilir. O yüzden biraz daha dikkatli olun bu konuda. Takıntılı e, düşüncelerden uzak durunuz. Elektronik eşyalar sizi çıldırtabilir bu hafta, bilginiz olsun.
Bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Takıntılı olmayın. İnsanlara daha uzlaşmalı, daha sevecen yaklaşın lütfen. Her hepimiz aynı pozisyondayız. Hepimiz gergin ve sıkıntılıyız. Hepimizin maddi problemleri var. iki sekiz aksında gerçekleşecek özellikle dolunay. Ee, bizi maddi olarak bu hafta fazlasıyla zorlayacak. O yüzden biraz daha mali işlerde e, tutumlu ve harcamalarınıza lütfen dikkatli olursanız çok çok daha iyi olacaktır sizin için. Sevgiler diliyorum.